Hayatta bazen kendimize ait olmayan sorumlulukları üstlenip farkında bile olmadan bu yüklerle yaşamaya çalışıyoruz. Hayat çoğumuz için ne kadar karmaşık bir düğüm gibi olsa da her şeyden önce sorumluluğun tanımını doğru yapmak, yüklerimizi hafifletmek için önemli bir adım. Ruhsal özgürlük için zaten en başta zihnimizin yüklerinden kurtulmalıyız. Kader bize bir çerçeve sunar. Ama bu çerçevenin içindeki yolculuğumuzu belirleyen bizim ufak seçimlerimizdir. Kendi hayatımız üzerindeki kontrolü dışsal sebeplere bağlamak bizi özgürleştirmek yerine daha bağımlı bir hale getirir. Hayatta karşılaştığımız zorluklardan kaçmak yerine onlarla yüzleşmeyi öğrenmek zorundayız. Oyalayıcı sebepler bulmak yerine duygularımızın ve düşüncelerimizin sorumluluğunu almalı. Hayatın bize sunduğu dersleri kabul etmeliyiz. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz son yıllarda oldukça tartışılan ve ilgi çeken bir mesele. Hollywood filmlerine, kitaplara, şifalanma yöntemlerine, hatta felsefecilerin ve bilim insanlarının hipotezlerine konu olmuş bir alan. Bahsedeceğim iki konu birbiriyle doğrudan alakalı olmasa da insanın kaderi üzerindeki etkileri konusunda ortak bir noktada buluşup tartışmalara yol açıyor. Günümüzde birçok kişi atalarımızın ya da paralel evrendeki farklı versiyonlarımızın eylemlerinin bizi burada etkilediğine ve bu durumdan da sorumlu olduğumuza inanıyor. Hayatta bazen kendimize ait olmayan sorumlulukları üstlenip farkında bile olmadan bu yüklerle yaşamaya çalışıyoruz. Bunlardan biri de atanın yaptığı torundan çıkar gibi inanışlar. Atalarımızın ya da geçmiş kuşakların yaptıklarının bedelini ödememiz gerektiği fikri. Daha da ilginç olan diğer konuysa paralel evrenlerdeki potansiyel versiyonlarımızın hatalarından ya da eylemlerinden sorumlu olduğumuz düşüncesi. Belki de hayal gücümüzün bizi götürdüğü noktalar ruhumuzu gereksiz ölçüde ağırlaştırıyor. Peki bu düşünceler gerçeği ne kadar yansıtıyor? Birçoğumuz hayatımızda yaşadığımız zorlukları geçmişten gelen bir miras gibi görmeye alışmışız. Kimi buna ataların yükü der, kimi karmanın bir sonucu. Burada asıl sorulması gereken soru şu. Bunlar gerçekten taşımak zorunda olduğumuz yükler mi? Yoksa bu yükleri taşımayı biz mi seçiyoruz? Bugün bu cevapları kadim bilgeliklerden ve ilahi rehberimiz olan Kur'an'ın ışığından ele alacağım. Hayat çoğumuz için ne kadar karmaşık bir düğüm gibi olsa da her şeyden önce sorumluluğun tanımını doğru yapmak, yüklerimizi hafifletmek için önemli bir adım. Bu düğümleri çözmek için geçmişe dönüp baktığımızda bazen atalarımızın yaptığı seçimler, eylemler ya da yaşadığı olaylar bizi etkiliyor gibi hissetmemiz normal. Bu durumun iki boyutu var aslında.
Atalarımızın yaptığı seçimler bir kültürel yapı oluşturur ve bu yapı da doğal olarak bizi etkiler ya da çevresel etkiler. En basit örneğiyle bir nesil çevreyi kirletmişse mesela bunun sonuçlarını sonraki nesiller de çeker. Ancak burada önemli bir ayrım yapmamız gerekiyor. Atalarımızın bıraktığı mirasın etkilerini hissedebiliriz. Ama bu onların günahlarını ya da hatalarını taşıdığımız anlamına gelmez. Kur'an'da bu durumu açıklayan bir ayet şöyle der. Hiç kimse bir başkasının günahını yüklenmez. Bu ayet insanın sadece kendi amellerinden sorumlu olduğunu net bir şekilde belirtiyor. İlahi adalet önce bireysel sorumluluk üstüne kurulu. Herkes kendi yolunu kendi iradesiyle çizer ve sadece bu yolda yaptığı seçimlerinden dolayı hesaba çekilir. Atalarımızın, soyumuzun ya da çevremizin eylemleri bizi etkileyebilir. Ama bu onların hatalarının ahlaki veya manevi yükünü taşımamız gerektiği anlamına gelmez. Atalarımızın seçimleri veya deneyimleri sadece bizim yaşam şartlarımızı etkiler. Çünkü onlar bizim yaşamımızın zeminini hazırlamışlardır. Ancak bu onların eylemleri yüzünden bizim yargılanacağımız anlamına gelmez. Kur'an'da bir başka ayet de bunu net bir şekilde destekliyor. Kim doğru yolu seçerse kendi lehine seçmiştir. Kim de saparsa kendi aleyhine sapmıştır. Bu ayetler her bireyin kendi iradesiyle yolunu çizdiğini ve Allah'ın herkesi kendi eylemleriyle değerlendirdiğini açıklıyor. Bizi doğrudan etkileyen bir durum olsa bile ilahi adalet bizi yalnızca kendi seçimlerimizden sorumlu tutar. Bir başka ayet. Yoksa daha önce atalarımız Allah'a ortak koşmuştu. Bizse onlardan sonra gelen bir nesildik. Şimdi o batıl düzeni yok edenlerin yaptıkları yüzünden bizi helak mı edeceksiniz demeyesiniz diye bir kesit var. Bu ayet de bireysel sorumluluğun önemini ve geçmiş kuşakların hatalarının bir mazeret olarak sunulamayacağını açıkça ifade ediyor. Belli ki her birimiz kendi irademiz ve yaptığımız seçimler üzerinden yargılanacağız. Atalarımızın hatalarını bir gerekçe olarak göstermek, kendi sorumluluğumuzu üstümüzden atmak anlamına gelir. Herkesin kaderi kendi iradesi ve seçimleriyle şekillenir. Bu hem ilahi adaletin bir yansıması hem de özgür irademizin bir göstergesi. Peki topluma yerleşmiş atanın yaptığı torundan çıkar sözü nereden geliyor?
Aslında bu hakikatten çok kültürel inanışların bir yansıması bence. Bazı insanlar bu tür durumlara örnek bularak bu fikri desteklemeye çalışmış. Ancak burada iki temel noktayı netleştirmemiz gerekiyor. Birincisi sebep-sonuç ilişkisi. Yani bir kişinin yaptığı şeyin fiziksel veya toplumsal etkileri gelecek nesilleri etkileyebilir. Örneğin bir nesil doğaya zarar verirse bunun sonuçlarını tabii ki sonraki nesiller de yaşar. Ama bu onların manevi olarak cezalandırıldığı anlamına gelmez. Bu sadece doğa kanunlarının bir sonucu. Basit bir sebep-sonuç ilişkisi. Kur'an'da bunu destekleyen bir ayet de var. Eğer bir toplum kendisinde olanı değiştirmezse Allah onların durumunu değiştirmez. Yani içinde bulunduğumuz şartları değiştirmek için çaba göstermemiz gerektiğini ifade ediyor. Eğer geçmişte bir zarar verilmişse bizim görevimiz bu döngüyü kırmak ve olumlu bir gelecek inşa etmek. Diğer ikinci nokta da toplumsal yargılar. Bazı toplumlar ahlaki cezalandırma fikrini nesillere yaymaya çalışıyor. Ancak Kur'an bu konuda net bir duruş sergilemiş. Kimse başkasının günahını yüklenmez. İlahi adalet bireyin kendi seçimlerini dikkate alır diyerek. Bir başka örnekte Hazreti İbrahim'in babasının yanlış yolda olup da Hazreti İbrahim'in kendi yolunu çizip doğru yolda ilerlemesi hikayesi mesela. Bu da bireysel sorumluluğun önemini vurguluyor. Bir diğer konu da paralel evrenler. Eğer başka bir boyuttaki versiyonum bir hata yaptıysa ya da yanlış yolda ilerliyorsa bunun sonuçları buradaki beni de etkiler görüşü. Şunu unutmayalım. Biz ruhani varlıklar olarak bu dünya boyutunda, bu bedende, içinde bulunduğumuz anda ve şu anki bilincimizde yaşıyoruz. Paralel evrenler bir fikir olsa da bizim tek fark edebildiğimiz gerçeklik yalnızca şu andan ibaret. Hadi diyelim ki paralel evrenler var. Bu mevcut algımla bunu bilmek bende ne gibi bir değişim yaratacak? Sonuç olarak bilmemiz gerektiği kadarını biliyor, yaşamamız, görmemiz gerektiği kadarını görüyoruz. Ötesi yok. O yüzden sorumlu olduğumuz tek gerçeklik şu an görebildiğimiz, hissedebildiğimiz ve içinde yaşadığımız kadarı. Biz daha bunun hakkını verebildik mi ki zaten? Yaradan bize göstermediği şeyden bizi nasıl sorumlu tutabilir ki? Bu temel mantığa ters zaten. Kaldı ki bazı insanlar kendinden emin bir şekilde açık açık paralel evrenlerin bilimsel olarak ispat edildiğinden falan bahsediyor. Bu bilgi tamamen yanlış. Kendi görüşü veya varsa kişisel deneyim olarak bahsediyor olabilir. Buna saygı duyuyorum. Ama bilimsel olarak kanıtlandı söylemi tamamen yanlış. Paralel evren sadece bilimsel teorilerden türetilen bir hipotezden öte geçemedi daha.
Yani henüz teori olamadı. Çünkü teori olabilmesi için test edilebilir ve kanıtlanabilir olması gerekiyor. Yani kanıtlanabilir bir tahmin olması gerekiyor. Paralel evrene aslında tam olarak hipotez bile diyemeyiz. Çünkü test edilemez bir şey. Yine de bir kesim tarafından bazı bilimsel teorilerle ilişkilendirilebildiği için hipotez adı altında değerlendirilebiliyor. Hangi teorilere dayalı olduğu zaten başlı başına çok uzun bir video konusu. Bu videonun konusu değil. Hayatımızı zihnimizdeki olasılıkların esiri yapmak bize faydadan çok zarar getirecek. Ruhsal özgürlük için zaten en başta zihnimizin yüklerinden kurtulmalıyız. Kendimize şu soruyu sormalıyız. Bugün benim bu bedende, içinde bulunduğum şu anda kontrolümde olan şeyler nedir? Çabam, gayretim hangi yönde? İçinde bulunduğum anı, elimdekileri doğru değerlendirebiliyor muyum? Kur'an'da bir ayet kader ve özgür irade arasındaki dengeyi çok güzel açıklıyor. İnsan için ancak çalıştığı vardır. Çok kısa ve öz değil mi? İnsanın çabasının kendi kaderini şekillendirdiğini o kadar açık ortaya koyuyor ki. Kader bize bir çerçeve sunar. Ama bu çerçevenin içindeki yolculuğumuzu belirleyen bizim ufak seçimlerimizdir. Tabii ki bir külli irade var. Ama Yaradan'ın bize verdiği ve bunu da açıkça dile getirdiği cüz'i irade de yabana atılmayacak kadar önemli ve değerli. Atalarımızın ya da çevremizin etkisi bu çerçevenin bir parçası olabilir ama hayatımızın nasıl şekilleneceğine karar veren bizim kendi irademiz. Kabuğumuzu kırmak, yeni bakış açıları geliştirmek, hayatımıza yön vermek tamamen bizim elimizde. Son yıllarda popüler hale gelen birçok şifalanma ve kişiselgelişim teknikleri, farkında olsun ya da olmasın, bizim kendi sorumluluğumuzu ve elimizdeki gücümüzü başka noktalara, atalarımıza ya da paralel evrendeki versiyonlarımıza atfediyor. Bu durum kişiye seans sonrasında geçici bir rahatlama hissi verebilir. Yaşadıklarının sebebini veya kökenini bulduğuna inanmak bir huzur sağlar. Ama uzun vadede bu bakış açısı kişinin içsel gücünü fark etmesini, sorumluluk almasını ve kendini dönüştürme kapasitesini elinden alabilir. Kendi hayatımız üzerindeki kontrolü dışsal sebeplere bağlamak bizi özgürleştirmek yerine daha bağımlı bir hale getirir. Hatta daha da uç noktalardan bahsedeyim.
Bazı durumlarda tanımadığımız bazı insanlara karşı içimizde bir yakınlık hissederiz veya uzaklık, öfke, rahatsızlık veren hisler hissedebiliriz. Bu herkesin başına gelebilir. Bazıları bu gibi durumlarda görünür bir sebep bulamadığı için bu duygularını geçmiş yaşamlarına dayandırıyor. Bu arada gerçek olabilir de buna bir şey demiyorum, karşı çıkmıyorum. Bizzat şahit olduğum bir olay anlatayım ama. Biri bana bir gün hayatında hiçbir görünür sebep olmamasına rağmen başka birine karşı rahatsızlık duyduğunu, o kişiyle akraba olduklarını ama onun yanında bulunmak dahi istemediğini söyledi. O kişi de çok tatlı bir insan aslında. Aralarında iyi ya da kötü geçmiş hiçbir yaşanmışlık yok. Rahatsızlığı duyan kişi bir gün bir seans yaptırdığını ve bu çalışmada önceki yaşamından o kişinin eşi olup onu aldattığını öğrenmiş ve o kişiye duyduğu bu rahatsızlık hissini direkt buna bağladı. Bu tip yaklaşımlar ilk etapta kişiye bir rahatlama hissi verir. Çünkü duygularının kökenini bulduğunu düşünür ve duygularının sorumluluğunu bir nevi üstünden atmış olur. İşte bu noktada durup düşünmemiz gereken birkaç önemli nokta var. Birincisi, bu bilginin doğruluğundan asla emin olamayız. Böyle bir bilginin doğruluğu kesin bir şekilde kanıtlanamaz. Dolayısıyla bu tür açıklamalar sadece varsayımdan ibaret. Belki beynimizin bize oyunu. Beynin oyunlarıyla ilgili birçok bilimsel araştırma sonuçları mevcut bu arada. İkincisi, hayatımıza giren herkesin tekamül yolculuğumuzda bir sebebi var. Eğer bir kişi bizim yaşamımızda kendi kontrolümüzün dışında yakın bir yerdeyse mutlaka bunun içinde bulunduğumuz yaşamımız için geçerli bir sebebi vardır. Duygularımızın kökenini geçmiş yaşam varsayımlarına bağlamak yerine o kişiye karşı hissettiğimiz duyguların tamamen kendimizle ilgili olduğunu kabul etmek, kendimizde bir şeyleri görmemiz ve gelişimimiz için önemli. Duygularımız bize bir şeyler anlatmak için ipuçları verir. Onları bastırmak veya dışarıdan bahaneler bulmak yerine duygularımızın sorumluluğunu almak, onları kabul etmek, onları dinlemek ve çözüm bulmak yalnızca bizim kendi içimizde yapabileceğimiz bir çalışma. Üçüncü önemli noktaysa geçmiş yaşamların izini sürmek çıkmaz bir yol. Diyelim ki gerçekten de bir önceki yaşamında seni aldatan birinden bu yaşamında bu sebeple hoşlanmadın ve uzak durmayı tercih ettin. Güzel. Bu duygunun sebebini geçmiş yaşamdaki deneyimlere ve kırgınlıklara bağladın ve kendi içinde tatmin oldun. Bu da güzel. Madem geçmiş yaşamlara gideceğiz, o zaman nereden biliyorsun ki senin hatırladığın yaşamdan önceki yaşamlarda da o kişiyi belki sen aldatmıştın?
İşte bu yaklaşımın sonu gelmez. Sürekli geçmişten senaryolar aramak bugünkü sorumluluklarımızı üstlenmemizi engeller. Hepimiz hayatta düşe kalka öğreniyoruz bir şeyleri. Hatalar yapıyoruz, doğrunun yanlışın sonuçlarını deneyimleyerek olgunlaşıyoruz. Bu yolculukta edindiğimiz en önemli kazanımlar ilişkilerimiz ve deneyimlerimiz. Bir ilişkiden kaçmak ya da duyguların sorumluluğunu geçmiş yaşamlara yüklemek kendi gelişimimizi baltalar sadece. Hayatta karşılaştığımız zorluklardan kaçmak yerine onlarla yüzleşmeyi öğrenmek zorundayız. Oyalayıcı sebepler bulmak yerine duygularımızın ve düşüncelerimizin sorumluluğunu almalı. Hayatın bize sunduğu dersleri kabul etmeliyiz. Gerçek çözüm her zaman kendi içimizde. Ancak bu bakış açısıyla hayatımızı anlamlandırmak ve içsel gücümüzü kullanmak mümkün olur çünkü. Yaşadıklarımıza ve hissettiklerimize sürekli dışsal sebepler bulmak yerine içsel bir çalışmaya girelim. Her sabah kendimize soralım mesela. Bugün hangi kararlar benim elimde? Nelere gerçekten etkim var? Atalarımızın tecrübelerini onurlandıralım. Ama onların hatalarının bizi tanımlamasına izin vermeyelim. Her yeni bir günün geçmişin etkilerini dönüştürmek, yeni bir yol açmak için bir fırsat olduğunu da her zaman hatırlayalım. Kur'an'da şöyle der. De ki, ey kendi aleyhlerine haddi aşan kullarım! Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Çünkü Allah bütün günahları bağışlar.